Peşin veresiye gibi olmaz. Sual. Ahirete inandığı halde peşin veresiye gibi olmaz. Peşin elbette iyidir. Sen bu dünyada bana bulgur ver, ben sana ahirette pirinç veririm. Sen bana tavuk ver, ben sana ahirette kaz veririm diyenler oluyor. Böyle söylemek uygun mudur? Cevap. Bu ahirete inanmayan ateistlerin şeytani bir kıyasıdır. İnanan kimse böyle söylememelidir. Onlar kibirlenip ahiretlerini satıyorlar. Halbuki dünya fani, ahiret bakidir. Sonsuz olan, geçici olana değişilir mi? Hatta dünyadaki geçici bir altın vazo, ahiretin ebedi kalacak olan toprak vazosuyla mukayese edilir mi hiç? Bu konuda birkaç ayeti kerime meali şöyledir. İşte onlar, ahireti verip dünya hayatını satın alan kimselerdir. Bekara suresi seksen altıncı ayeti. Sizin yanınızdaki dünya malı tükenir, Allah katındaki rahmet hazineleri ise bakidir. Nahl suresi doksan altıncı ayeti. Allah katında olan daha hayırlıdır. Kasas suresi altmışıncı ayeti. Ahiret daha hayırlı ve bakidir. Ala suresi on yedinci ayeti. Dünya hayatı aldatıcı bir zevkten başka bir şey değildir. Ali İmran suresi yüz seksen beşinci ayeti. Sakın dünya hayatı sizi aldatmasın. Lokman suresi otuz üçüncü ayeti. Ateist, peşin veresiyeden iyidir sözüne kendisi de inanmaz. Çünkü ticarette gelecek on lira elde etmek için peşin bir lira verir ve bunu yaparken hiç de peşin veresiyeden daha iyidir diyerek bu alışverişi terk etmez. Bir de doktor bir ateisti bazı meyve ve yemeklerden men ederse, o derhal gelecek hastalığın korkusundan dolayı onları terk eder. İşte görüldüğü gibi ateist de peşini terk edip veresiyeye razı olur. Her tüccar ticaret için yolculuk yapar. Yollarda, seferde peşin olarak yorulur. Bütün bunu veresiye olan bir kar ve istirahat için yapar. Eğer gelecek olan on lira hali hazırdaki bir liradan daha iyi ise, o zaman dünya lezzeti müddeti bakımından ahiret müddetine kıyas edilirse, ateistin kıyasının ne kadar yanlış olduğu meydana çıkar. Çünkü insan dünyada yüz yıl, hatta bin yıl yaşasa, sonsuzun yanında bu bin yıl hiçtir.
İşte ahirete iman eden bir kimse, sonsuz nimeti elde etmek için sonsuza göre kısa bir anı terk etmiş gibidir. Bir de nimetlerin kalitesine bakılırsa, dünya lezzetlerini sıkıntıyla karışık ve bulanık olarak görür, ahiret lezzetlerini de berrak görecektir. Bu bakımdan peşin veresiyeden daha iyidir sözü yanlıştır. Bir mümin şeytanın bu kıyasını kabul etmezse, o yine başka bir kıyasla saldırır. Yakin, yani kesin bilinen ve görünen, şüpheliden daha iyidir. Ahiret şüphelidir der. Bu kıyas, birinci kıyasından daha çürüktür. Çünkü yakin, ancak şeklin benzeri olduğu zaman şüpheliden daha iyi olur. Yoksa tüccarın kazanacağı şüphelidir. Avcının avı yakalaması şüphelidir. Ancak tedbir almak aklın gereğidir. Tüccar, eğer ticaret yapmazsam aç kalırım, zararım büyük olur. Eğer ticaret yaparsam yorgunluğum kârıma göre azdır der. Bunun gibi ameliyat olmazsa ölecek hasta çeşitli sıkıntılara katlanarak ameliyat olur. Halbuki şifaya kavuşması şüpheli ama ameliyatın acılığıysa kesindir. Buna rağmen ameliyatın acısı ölüme göre pek azdır der. Ahiretten şüphe eden ateiste demeli ki, sabredeceğin günler azdır. En fazla ölüme kadardır. Buysa ahirete nispeten sonsuza göre pek kısadır, bir an bile değildir. Eğer şüphe ettiğin ahiret haşa yoksa, dünyadaki zararın azdır. Ahiret kesin olduğuna göre, inanmadığın için sonsuz ateşte kalacaksın. Buysa sonsuz hüsrandır. Aklı olan sonsuz hüsrana düşmemek için gerekli tedbirini alır.